Se ela der mole pro pai, eu não vou perdoar, eu vou clicar e pá, pá, pá. E se ela abraçar no caô, o papai vai bagunçar, eu vou clicar e pá, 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 pá. E se ela der mole.
Serar Yapım'dan herkese merhaba arkadaşlar, ben Arda. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlere YouTube'a hızlıca video yüklemeyi göstereceğim. Yani YouTube'a nasıl hızlıca video yüklenir. Mesela 10 dakikalık bir video sağlam. Biz bunu yarım saate, yani 30 dakikaya ya da 40 dakikaya indirme gibi, yani bu örnek gibi arkadaşlar. Yani böyle video nasıl yani megabaytını azaltacağız yani arkadaşlar. Bu nasıl yapılır bunu göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle bildiğiniz gibi benim introm bu. Şöyle açayım. Bu arada introm böyle yamuk. Kırmızı yazılar altta çıkıyor. Şurada falan çıkması lazım. Bu yüzden arkadaşlar bazı arkadaşlarımız bana yazıyor hani introyu düzelt diye falan. Ben de introyu düzelteceğim arkadaşlar, merak etmeyin. Hemen videomuza geçelim. Öncelikle arkadaşlar HandBrake denen bir uygulamamız var arkadaşlar. HandBrake şöyle kare için alayım. O nasıl bir kare ya? Bir daha alayım bir saniye. Evet şöyle hoppa. Heh, bu oldu. Evet arkadaşlar bu uygulama var. Bu uygulama videoların megabaytını azaltıyor. Mesela arkadaşlar şöyle özellikler diyeyim. Burada görmüş olduğunuz gibi 2,47 megabaytmış introm. Şimdi arkadaşlar bunu dönüştüreceğiz. Hemen HandBrake uygulamasını ben açayım. Bu arada HandBrake'i indirmek isteyenler de aşağıdan açıklama kısmında indirme linkini de vereceğim arkadaşlar. Oraya tıklayarak direkt indirebilirsiniz. Neyse buradan File'a giriyoruz arkadaşlar, yani programlar. Ondan sonra arkadaşlar dönüştüreceğimiz videoyu seçiyoruz. Ben intromu dönüştüreceğim için. Evet. Buradan arkadaşlar Start'a tıklarsak error verecek. Şimdi göreceksiniz. Evet, error verdi. Bunu nasıl çözeceğiz? Onu anlatacağım. Ama şunu söylemek istiyorum. Şöyle büyüteyim. Evet arkadaşlar şurada şu 4 1080p, 720p, 576p ve 480p, yani kalite ayarı. Ben size arkadaşlar buradan 720p öneririm. Çünkü arkadaşlar 1080p gerçekten çok kasıyor. Yani ses kayması falan yaşanabiliyor. Anca montajla falan düzeltilebilir. Ama arkadaşlar 5, yani hiç uğraşmayın bence montajla falan. Direkt 720p yapın. 576 yani 576 veya 480p de zaten kötü. Hani onu da tercih etmiyorum ben. Yani ben arkadaşlar 720p yapıyorum. Siz de istediğiniz yapabilirsiniz. Hemen ben şöyle 720p deyip ve arkadaşlar error veriyor şimdi, yine bakalım. Evet, error veriyor. Bunu şöyle düzeltiyoruz. Bu paneli arkadaşlar buraya videoyu kaydetmek istediğimiz ismi yazıyoruz. Hemen ben şöyle sallama bir şey yazayım.
Browse diyeyim ve şuraya kaydedeyim arkadaşlar. Ne diyor? Sallayalım. Evet arkadaşlar, şu an kaydet. Evet arkadaşlar, şimdi start'a basabiliriz. Bastım. Ne diyor falan filan. Geç bunu. Evet diyelim. Evet arkadaşlar, yüklememiz başladı. Durdurmak için yani arkadaşlar, duraklatmak için yani bekletmek için pause'ye tıklayıp tekrar start'a basarsak devam eder ama stop'a basmayacağım şimdi. Evet arkadaşlar, şuradan gelişmesini takip edebilirsiniz. Şuradan yüzde kaçta olduğunu buradan görebiliriz. Şu an %46, %48, %50 böyle böyle gidiyor. Evet arkadaşlar, biraz bekleyeceğiz. Evet, %62, %63, %64 devam ediyor. Bu arada arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Buradaki ayarları sabit tutun yani. Şöyle tutayım. Şöyle biraz küçülteyim arkadaşlar. Evet. Buradaki, şuradaki arkadaşlar, şuradaki bütün ayarları sabit tutarsanız daha iyi olur. Hiç ellemeyin yani. Neyse, %91 olmuş burası. Evet. %91,62'de takılı kalıyor işte. Bunu sevmiyorum. Kesin hep benim başıma geliyor diyeceğim. Evet arkadaşlar, bitti şu an uygulamamız. Yani dönüştürmemiz. Gördüğünüz gibi burada Queue finished diyor. Yani finish bitti anlamında. Hemen kapatalım ve kaydettiğimiz yere geliyoruz arkadaşlar. Nerede şey? Buraya kaydetmişiz. Evet arkadaşlar, özellikler diyorum. Bir saniye. Evet arkadaşlar, dönüştürdüğümüz video şu. Normal videomuzda arkadaşlar bu. Hemen açıyorum. Öncelikle özellikler diyorum. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi 2,47 MB olmuş. Şöyle alayım. Normaline bakalım. Normali de 2,79, 2,80. Yani arkadaşlar bayağı değil de böyle 30 MB falan herhalde. Evet. Yani 0.30 kilobayt daha doğrusu, megabayt da değil. Kilobayt indirmiş. Niye bu kadar az derseniz de arkadaşlar, çünkü video kısa kısa bir video yani. O yüzden mesela kaç saniye bakalım buna. Benim introm bakalım şöyle. Evet, 16 saniyelik bir video olduğu için zaten şey yaptı. Yani şöyle alayım bir saniye. 16 saniyelik video olduğu için arkadaşlar, yani uzun videoları daha çok megabaytını alıyor. Fazla yani fazla olmayan az böyle 16 saniye işte 25 saniyelik videoları da çok az bir megabayt farkıyla işte 0.30 kilobayt, işte 20 kilobayt falan o şekilde indiriyor, dönüştürüyor arkadaşlar. Ama merak etmeyin, mesela 10 dakikalık 15 dakikalık bir videoyu da Gerçekten yani video süresi ne kadar artarsa arkadaşlar sizler için o kadar iyi. Yani dönüştürmesi daha çok oluyor. Neyse arkadaşlar, şimdi kuaför oyununu oynayacağız. Hep oynadığım oyun. Hemen açıyorum. Evet, bastım. Evet, oyunumu açtım arkadaşlar. Şöyle sesini kapatayım ben. Evet arkadaşlar, şimdi zamana karşı açacağım ilk önce. Evet, ready, set, go, başlıyoruz. Sadece bıyıklarını keseceğiz. Hemen şöyle çat çat. Yok, çat çatı usturada diyorum öyle. Çat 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 çat. Finish ve 1 verdi. İyi. Evet, şimdi sadece sakalları diyor. Çat çat çat. Alışkanlık yaptı arkadaşlar. Çat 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 çat. Çat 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 çat. Finish. Olamaz. Evet, ne diyor? Sadece şuraya al şöyle. Abi sen kafayı kazıtıyordun ne güzel. Niye şimdi bu modeli istedin anlamadım. Neyse şöyle bir çok hafif alalım. Bu arada arkadaşlar oyunu oynamak isteyen arkadaşlarımız da aşağıdan linki vereceğim. İndirebilirler ve HandBrake uygulamasının linkini de aşağıda tekrardan bulabilirsiniz. Hemen bunu da böyle kremledik kafasını. Çat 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 kestik, finish. 3 verdi, iyi. Evet, şimdi bu ne diyor? Şuraya al. Sonra ne diyor? Sakallar ve bıyıklar. Bu adam hep böyle model istiyor niyeyse, anlamadım gitti. Neyse şuraya da sürelim. Evet, son 20, 19, 18. Evet, saymıyorum çünkü arkadaşlar acele etmem lazım. Olamaz. 14, 13, 12, 11. Evet, 4 verdi, yaşasın. 12, 11, 19, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Yapma yapma yapma. Abi o kadar kesin puan ver be. Yuh. 4, 3, 2, 1, finish. Time out. Evet, oyun bitti. Evet arkadaşlar, skoruma bakayım. Skor 4. Yine muhteşemim. Yani adamlar 35-32 falan yapıyor. Baksanıza 24 falan. Evet. Hep önümüze gelen hata. 404 not found error. Bu hatayı hep veriyor. Ne bu hata? Ne var yani, adamın skoruna tıkladım. Niye hep error veriyorsun anlamıyorum ya. En az herkesin bir kere başına gelmiştir yani %100. Yani arkadaşlar bu hata başına gelen herkes, bak. Şunu yapıyorum arkadaşlar, hadi karar verdim. 404 not found hatası, yani bu hata kimin başına geldiyse her izleyen kişi benim başıma geldi diye bu videonun altına yorum atsın.
Bakalım tek miyim yoksa başkalarının da başına gelmiş mi? Neyse arkadaşlar, oyunumuzu da oynadık. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu dakikaya kadar izleyen herkese ama herkese gerçekten çok teşekkür ederim. Daha çok bunun gibi eğitici veya başka oyun türü videoları gelmesini istiyorsanız like atıp kanalıma abone değilsen abone olmayı da unutma. Şu 4 şeyi yap. 1. Abone ol. 2. Bildirimleri aç. 3. Bu videoya like at ve 4. Videoyu paylaşmayı unutma. Güle güle, güle güle arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Gerçekten unuttum. Zula DirectX hatası videosu için de bu video sizlerden 7 like bekliyorum. Bunu da söylemiş olayım ve bu arada çıkan videolara da tıklarsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Neyse arkadaşlar, lafı çok uzatmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.